Merhaba can dostlar. Karadeniz'de bahçeye gelirken nereye kibrit koyulur? Kuşağa kibrit koyulur. Buradan kibrit çıkarılır. Ateş yakılır. Bahçeye giderken kadınlarımız genelde kuşaklarına, kuşak deriz buraya, peştemalın yukarısına kibrit koyarlar. Evet. Tekrar kuşak yerine koyulur. Efendim. Dumana boğulduk. <laughs> Dumana boğulduk. Evet. Dumana boğulduk. Ah. Hadi bakalım tekrar bir daha alış. Oh. Ah. Eskiden bu otlar inekler yerdi. Artık köylerde bile inek bakılmıyor. Bir kişi, iki kişi bakıyor bizim köyde inek. Başka bakan yok. Evet. İşte böyle.
İşte sevgili dostlar, bahçe temizliği başlıyor. Tarlalarımız bitti mi? Sonra tarlanın içindeki zararlı otlar, çalılar, çırpılar toplanıp yakılıyor. Bahçe gelecek seneye hazırlanıyor şimdiden. Biraz daha sonra kusteli geçeceğim. Şu fasulye şeylerini, sırıklarını şey yapacağız, sıyıracağız. Ama hala fasulyelerde oluyor. Şu fasulyeler de var ya, hala oluyor, topluyoruz. Şunlar da. Evet. Yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Dolaba koyuyoruz. Bahçeye indiğimiz zaman inanın hiç boş çıkmıyoruz yukarı. Ya bir salatalık, ya bir domates, ya biber. Bakın şurada biberlerde de var çok güzel. Birkaç var yani bu sene öyle hiçbir şey de çok güzel olmadı. Var, salatalıklarımız hala bitmedi. Şurada taze mısırlarımız var. Dostlarım, bahçeye geldiğimiz zaman ne yok, ne yok. Rahmet olsun nereden kaldıysa. Bakın burada yeşil bir fasulye. İşte böyle dostlarım, sizinle paylaşmak istedim. Hepinize bağlardan, bahçelerden kucaklar dolusu selamlar, sevgiler. Şuraya da bakın, buraya da kapak örmüş. Kapaklarımıza bir bakın. Kabaklarımızı da size göstereyim can dostlar. Azıcık bakar mısınız? Kabaklarımıza bakar mısınız can dostlar? Bakın. Kabaklarımız fındıklığımızı ördü. Fındığın üstüne tırmandı. Bundan sonra çok daha yeni yaratılan da olmaz ama hala yemyeşil duruyorlar. Maşallahlar var. Bakın. Tırmanmışlar fındıklara kadar bakın. Bir sürü. Kabak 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 bir sürü. Bu sene kabaklarımız da daha. Rahmet olsun nereden kaldıysa. İşte böyle can dostlarım. Evet. Köyümden, köyümden, gül bahçemden, sevdam gül bahçemden kucaklar dolusu selamlar. Batan güneşi size göstererek veda ediyorum size. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Tüm yürekten en güzel dileklerim ve sevgilerimle. Sağlıcakla kalın dostlar.